Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir kafe yemeğine geldik. Evet, çocuklar çok ısrar ettiği için buraya geldik, değil mi Burak?
Evet arkadaşlar, bu arada oynatma listemizde kısa kısa bölümler var. Arkadaşlar yapmayı öğrenene kadar, uzun bölüm yapana kadar kısa bölümler açacağız. Ve haberiniz olsun, videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, onun dışında bir de ne diyecektim ya? Unuttum, neyse. Şimdi çocuklarla arkadaşlar kafeye geldik. Evet, geçelim şuraya.
Hadi bakalım.
Aynen. Ha bir diyeceğimi hatırladım arkadaşlar. Birincisi dışarıdan ses geliyorsa çok özür dileriz. İkincisi de intro yapmaya çalışıyoruz şu anda.
Arkadaşlar dışarıda inşaat var. Bayağı ses geliyor size.
Çocuklar siz de şuraya oturun. Tamam anne. Bu yaşı biraz güzel.
Hadi oturun çocuklar.
Şöyle çantayı bırak bir saniye. Çantaları şöyle koyalım bence. Bir şey olmaz bence de. Kamerayı şuraya sabitledim. Pardon, bakar mısınız? Buyurun efendim. Ne istiyordunuz? Bize iki tane yani ne varsa getirin ya. Çocuklara sorun bence. Anne şey. Ne oldu kızım?
Anne şey
Ha, utandınız mı? Evet anne, sen söyler misin? Ne istiyorsun? Meyve bir şeyler olsun. Tamam. Birine cupcake gibi bir şey verelim. Diğerine de meyveli çilekli falan bir şey verelim. Peki efendim, her şeyi hazırlıyorum. Bir içecek ister miydiniz? Yani getir, iyi olur.
anne telefonunu verir misin?
İyi tatlım.
Ama niye?
Tatlım, her gün telefonla uğraşıyorsun.
Ama sen çok güzel olacaksın.
Oğlum her gün telefonumu istiyorsun. Tabletine bile evde oynamıyorsun. Buyurun efendim. Bu sizin için. Bu da Burak Bey. <laughs> Evet. Bu da Burak Bey için tabii gelirsin. Bize çocuklarınkini getirin bence. Tabii. Bu adam da deli herhalde ya. Tamam. Bu ne ya? Tabaktan çıkıyor. Beyefendi de getireceği yok herhalde.
Pişiyordur herhalde, ne yapacaksın?
Buyurun çocuklar. Meyve dışarı. Ha. Çilekli hangisinin de, çilekli hangisinin efendim? Kızımın. Benim tatlının. Neyse. Şey, bu da